Bak sekiz ay geçti. Adam on tane elemeden döndü. Bu Altar'ı hep zayıf görüyorlar. Hı?
Niye kardeşim?
Sen mesela potaya yazılıyorsun. Hiç tanesi Murat gider demiyor kimse. Kurretülayn gider de kimse demedi. Yazdılar bir umut. Orada bir şey oldu yani. Ama bu bunu hep böyle gönderebileceklerini düşündük. Şöyle düşünüyorlar galiba. Aramızdan onu gönderebileceklerini düşünüyorlar. Hani giderse o gider diye düşünüyorlar yani. Ama niye öyle bir e, düşünce var bu e, bu arkadaşların kafasında anlamıyorum yani. Başka yazacak birini bulamıyorlar. Hani diyorlar herhalde aralarında en zayıf Altar'ı görüyorlar galiba. Bana öyle geliyor yani. Çünkü hep ona bir umut yapıyorlar ya böyle gider. Kendileri de inanmıyor bence. Ama hani, öyle bir hani ne diyecekler abi yazdıkları adama o da gitmez o da gitmez diyecek.
Umut işte.
Niye yazıyorsun o zaman? Değil mi yani? <laughs> Hani diyecek ki yani Altar gider. Ya gideceğine inanmadığın kişiyi niye yazarsın potaya? Seni niye yazıyorlar abi o zaman? Belki bir şans mı? Ama gitmeyeceğine biliyorlar. Öyle söylüyorlar sorsan da.
Ee, şey, kimi yazsın?
Ama biz mesela Tuncu'yu yazacak olsak ne diyoruz? Tuncu'yu yazsak gitmez mesela. Hani yazarsak onun bir matematiği oluyor. Bunlar ne düşünerek böyle hareketler yapıyorlar? Ya bunlar tuhaf insanlar abi. Bu işlere niye hiç anlamıyorlar bu işlerden? Bak eminim ki abi Altar yazıldığında ee, Altar'ın gideceğini düşünen insanlar da vardır ciddi ciddi. Çünkü niye biliyor musun? Çocuk hani zaman zaman sessiz hani ya sessiz efendi hani öyle takılıyor.
Kız söylüyor işte, Büşra söylüyor.
Altar'ın bir açığı yok ki abi. Altar niye gitsin? Bahadır'ın tonla yanlışı var. Sesi bağırınıyor ya abi insan bağırınıyor ya, bağırındığı için şey zannediyorlar herhalde.
O yeter.
Aa bu çocuk hani güçlü. Olur mu? Ba- herkes bağırsın abi sabaha kadar o zaman değil mi? E ne olacak? Ne, ne oluyor yani? Kimse sevmez abi böyle adamı. Güzel bir şey değil yani. Bağır, herkese saldır, sataş. Biz bir şey demiyoruz adama abi. Adam o kadar mangalı tutarım bilmem ne. Otururken koltuğun üstünde tutsaydık, otururken böyle kapının önüne koysaydık ne olacaktı abi? Ne yapabilecek? Ne yapabilecek yani? Tek başına abi bak biz kaç kişiyiz? Ne yapabilecek yani? Ya kavga etmeye gelmiş yani.
Nihayetinde git.
Biz o kadar e, uğraşmasına rağmen biz bunu engelledik. Onun böyle insanlara fiziki e, temaslarda, saldırılarda bulunmasını engelledik biz.
Haklı olduğumuzu bilmemize rağmen iki üç cümle söyleyip zaman zaman da muhatap olmamak için yürüyüp gitmemizi hani anladın mı? Sabaha kadar konuşsam konuşurum ama adam bir laftan anlamıyor, iki saldırıyor abi. İnsanın üstüne yürümesi var bu adamın. Sen ahırın orada yaptı neydi abi?
Üzerime yürüdü ya.
Değil mi?
Tabii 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 tabii. Bildiğin üzerime yürüdü.
Yani abi bu çocuk bana sen burada yaptığı hareketleri biliyorsun.
Ha. Üzerime yürüdü ha. Üzerime yürüdü.
Böyle abi kimse sevilmez yani.
Ha, sonra burada kapının diyor ki rüzgarından korkuyorsun, yapacaklarından korkmuyor musunuz? Ha diyor bana şurada kapının ağzına.
Böyle sandığını sürükler gider.
Sürükleyerek gidersin.
Yani. Yazık günah be abi. Bunlar gerçekten e, cahillikten mi oluyor diyorsun?
Şimdi izleyecek şimdi o bağırmalarını, o hareketlerini. Evet şimdi ne, ne diyecek yani ana arkadaşlarına veyahut da sevenleriyle oturup böyle kendini böyle izledikleri zaman orada
Utanacaktır abi. Ca cahil e, abi e, cahillikten mi oluyor bu? Cahillik de var bir parça da bu hırs. Anladın mı? E,